Bayrağımızı gökyüzünde gururla
Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Esnaf, Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü koordinasyonunda düzenlenen 36. Ahilik Haftası programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
من الملائكة.
Pirlerin, velilerin, şehitlerin ve dahi Resulullah'ın huzurunda bulunmanın heyecanı nasip olsun cümlenize. Amin. Cenab-ı Hakk'ın bağışladığı rızk kapılarında rızkınız açık, kazancınız bol, bereketli, helal ve başarınız daim olsun. Allah cümlenizi muvaffak eylesin. Amin.
36. Ahilik Haftası ve Esnaf Bayramımızdır. Bayramımızda sizleri ahiliğin başkenti Kırşehir'imizi ağırlamaktan onur duyuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada tarih boyunca sayısız bireyin hayatını zenginleştiren değerli bir miras olan ahilik geleneğinin kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Değerli Kırşehirli hemşerilerim, bacılarım, kardeşlerim, sefa geldiniz. Biraz evvel biliyorsunuz telgraf okundu Sayın Cumhurbaşkanı, değerli yine aynı şekilde Cumhurbaşkanı yardımcımızı buraya görevlendirdi bakanımızla birlikte, değerli milletvekilleriyle birlikte. Beklediğiniz müjdeler alacağınız, sizlere bugünkü içinde bulunduğunuz sıkıntıların giderilmesi için, elinizi taşın altına koyduğunuz için değerli bacılarıma, kardeşlerime, gençlerime teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buraya geliyoruz. Sizinle birlikte yüz yüze görüşüyoruz.
Ahi Evran-ı Veli'nin kurduğu teşkilat Anadolu'dan Balkanlara, Asya'dan Afrika'ya, dünyanın birçok yerinde örgütlenen bugünkü çağdaş anlamıyla ticaretin, sanayinin ve sendikalarında temel ve evrensel prensiplerini oluşturmaktadır. Ahilik felsefesinin Anadolu'nun ortasında birçok medeniyete beşiklik yapmış olması Kırşehir'imizin tarihsel ve kültürel olarak ne kadar önemli bir yeri olduğunun altını bir kez daha kalın çizgilerle çizmemiz gerekir.
Türkiye yüzyılının mimarı, büyük eserlerin ustası Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getiren Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, şehrimize, Ahiler Diyarı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bir hafta boyunca düzenlenen etkinliklerde ata topraklarından buralara kadar gelen manevi rüzgarı hissettik. Hoca Ahmet Yesevi'nin izinde kurulan derviş sofralarından nasiplendik. Bir hafta boyunca tüm şehir el ele vererek bir oldu, diri oldu ve bunların tamamı Ahi Evran'ın bizlere bıraktığı kutlu mirasın zamana yenik düşmediğini, renginin solmadığını ve dahasını diğerlerinden hiçbir şey kaybetmediğini bir kez daha gösterdi.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, çok değerli bakanım, çok değerli misafirler, sevgili Kırşehirler. Lafı uzatmayacağız. Sadece şunu söylemek istiyorum. Pazartesinden itibaren çok güzel bir ahilik haftası geçiriyoruz. Coşkuyla, birlik ve beraberlik içerisinde bir hafta geçiriyoruz. 62 tane kadın kooperatifimiz burada. 80 ilden temsilci gençlerimiz burada. Değerli misafirlerimiz burada. Ve bu sene çok güzel bir gelişme oldu. Ahilik müzemizi açtık. Türkiye'nin ahilik alanda referans müzesi olacak olan müzemizi de açtık. Dolayısıyla mutluyuz, gururluyuz. Biz hafta boyu konuştuk, konuşacaklarımızı söyledik. Şimdi söz sırası Sayın Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızda. Ben hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılarımı arz ediyorum.
Yurdu, ahiliğin başkenti Kırşehir, çok değerli Kırşehirli hemşehrilerim, hepinizi selamların en yücesi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Aramızda TESK'in, TOBB'un, TESKOM'un çok kıymetli yöneticileri var. Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri var. Onları da buradan selamlıyorum. Ahilik bilincini genciyle, yaşlısıyla birlik beraberlik içinde yaşatan etkinlikler vesilesiyle Kırşehir'de aranızda bulunmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Ticaretin ahlakla bütünleştiği, ahilik müessesesine büyük önem veren Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hepinize selamlarını, muhabbetlerini iletiyorum.
Dürüst, güvenilir, iş ve mesleği öğrenmeye hevesli ve gayretli bir kişiliğe sahip olmasıyla tanınmaktadır. Çanakkale Bayramiç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin et ve et ürünleri işleme meslek dalından 2022 yılında kalfalık belgesini almıştır. Küçük yaşlarda tanışmıştır. 1996 yılında babasının vefatından sonra abisiyle birlikte ahşap işleri atölyesinde çalışmaya başlamıştır. Diyor efendim.
Kutluyoruz. Ticaret Temsilcileri Başkanları tarafından Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a şedi bağlanıyor ve kaftanı giydiriliyor. Sayın Valimizi efendim davet ediyoruz. Evet, Kırşehir Valimiz Sayın Hüdayar Mete Buhara'yı da efendim davet ediyoruz sahneye. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a şedi bağlanıyor, kaftanı giydiriliyor ve ahilik geleneğinin günümüzdeki temsili gerçekleşiyor efendim. Şedi bağlandı, kaftanı giydirildi ve ödülü takdim ediliyor efendim son olarak aile fotoğrafıyla birlikte ve efendim ödülümüz de takdim ediliyor. Kutluyoruz efendim.